FETÖ'nün darbe girişiminde yaralanan ve yaşamını yitiren vatandaşların aileleri için başlatılan yardım kampanyasına destek için AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze çağrıda bulundu.
FETÖ'nün darbe girişiminde yaralanan ve yaşamını yitiren vatandaşların aileleri için başlatılan yardım kampanyasına destek için AK Parti İl Başkanlığı çağrıda bulundu. Yardım kampanyası ile ilgili basın toplantısı düzenleyen AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze, şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar dileyerek vatanı ve milleti için şehit olanların yakınları ve gaziler için başlatılan yardım kampanyasından bahsetti.
15 Temmuz 2016 gecesi asker elbisesine bürünmüş FETÖ'cü terör örgütü mensupları bir takım insanlar ülkemizde bir darbe girişimine bulunmuşlardır. Bu darbe girişiminde vatanı, milleti, inancı ve değerleri uğruna şehit olan kardeşlerimiz var. 237 şehidimiz var. Bu şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yine 2191 yaralı kardeşimiz var, gazi kardeşimiz var. Bu yaralı ve gazi kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Ölenlere tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu vatanı ve milleti, inancı ve değerleri uğruna şehit olan kardeşlerimiz için ve gazilerimiz için, onların yakınları için Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın başlatmış olduğu bir yardım kampanyası yürütüyoruz. Bu yardım kampanyasıyla ailelerine, çocuklarına bir nebze olsun yanlarında olduğumuzu, onları unutmadığımızı, devlet olarak, millet olarak, siyasi partiler olarak, toplumun her katmanı olarak bu kardeşlerimizin geride bıraktıklarına bir nebze olsun yardımcı olmak maksadıyla bu yardım kampanyasını tüm Türkiye'de başlatmış bulunuyoruz.
İl Başkanı Gürgöze yardımların SMS ve bankalar aracılığıyla yapılabileceğini ifade ederek, Elazığlıların 15 Temmuz darbe girişiminden bugüne demokrasiye sahip çıktığı gibi bu yardım kampanyasına da katkı sağlayacaklarına inandıklarını söyledi.
Bu yardım kampanyasına katılmak isteyen hemşerilerimiz, kardeşlerimiz, bizler teşkilat mensupları olarak bu yardımlarımızı zaten yapacağız inşallah. Sizler de vatandaşlarımız da bu yardıma, bu şehit kardeşlerimizin yakınlarına, gazilerin ailelerine yardımcı olmak için birçok yöntem var. Bunlardan bir tanesi SMS atarak, yani mesaj atarak, tüm telefon operatörlerine mesaj atarak bu yardıma katkı sunabilirler. SMS yoluyla Turkcell, Vodafone ve Avea görüntülerine, Avea operatörlerine 1507 Kısa SMS numarasına 15 Temmuz yaparak 15 Temmuz yazarak 5 TL yardımda bulunabilirler. Yine bunun dışında daha yüklü miktarda yardım yapmak isteyen şehit yakınlarımıza, gazi yakınlarımıza yardımcı olmak isteyenlere banka hesap numaraları var. Bunlar size basın bülteni olarak dağıtıldı. Bütün basın kuruluşlarımıza dağıtılacaktır bunlar ve sosyal medyada, yine tüm ulusal medyada bu konu gündeme gelmiştir. Bizim hemşehrilerimiz bu 15 Temmuz darbe akşamından itibaren bu kendi vatanına, milletine sahip çıkmıştır. Seçilmiş iradeye sahip çıkmıştır. Şimdiye kadar bu Kadir Şinas halkın göstermiş olduğu şehitlere, şehit ailelerine, gazi ailelerine yardımı bu süreçte de çok yoğun bir şekilde yapacaklarına inancımız tamdır. Bizler teşkilat mensupları olarak gerekli yardımları yapacağız. Tüm hemşehrilerimizi, tüm vatandaşlarımızı hiçbir siyasi parti ayrımı gözetmeksizin, hiçbir etnik yapıyı gözetmeksizin her inançtan insanların bu yardım kampanyasına katılacağına inancımız tamdır. Şimdiden bu yardıma katılan herkese teşekkür ediyor. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Elazığlı tüm kamuoyuna saygılarımı sunuyorum.